Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Vefa yardım kolisi başvurusu nasıl yapılır? İhtiyaç sahiplerine gıda yardım kolisi içinde neler var? Kimler gıda yardımından yararlanabilir? Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından ihtiyaç sahiplerine verilen gıda kolisi desteği hakkında yapılan araştırmalar devam ediyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü muhtaç yardımından kimlerin yararlanacağı, başvuruların nasıl ve nereden yapılacağı merak ediliyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü muhtaçlık yardımı için öncelikle aranan şart ise sosyal güvencelerinin bulunmaması, yani bir sosyal güvenlik kurumuna bağlı olamaması. Vefa yardım kolisi başvurusu nasıl yapılır? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. İhtiyaç sahibi vatandaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü, VGM tarafından verilen gıda kolisi yardımı detaylarını araştırmayı sürdürüyor. Temel yiyeceklerin olduğu paketler için müracaat formunun doldurulması gerekiyor. Vakfiyelerde yer alan hayır koşullarının yerine getirilmesi emeliyle Genel Müdürlüğümüzce 81 şehir merkezinde kuru yiyecek desteği verilmektedir İfadeleriyle yayımlanan VHM gıda kolisi başvuruları, doldurulan form ile birlikte bizzat gidilerek yapılıyor. Ayrıca Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak aylık yardım için başvuracak kişilerin ihtiyaç sahibi olduklarını kanıtlamaları gerekecek. Vefa yardım kolisi başvurusu nasıl yapılır? Kuru gıda yardımı hizmetinden yararlanmak isteyen muhtaç kişiler aşağıda yer alan Vakıflar Genel Müdürlüğü Aşevi ve Kuru Gıda Hizmeti başvuru formunu doldurmak suretiyle bölge müdürlüklerine şahsen veya posta yoluyla başvuru yapabilirler. Bölge müdürlüğünce yapılan değerlendirmede durumu uygun olanlar kuru gıda hizmetinden yararlandırılır. Kuru gıda yardımı hizmetine yapılan başvurular sınırlı sayıdaki kontenjanlar nispetinde değerlendirilmekte olup başvuru yapılması hizmetin hemen başlatılacağı anlamına gelmemektedir. Başvuru formu. Başvuru formunun çıktısını alarak doldurun ve başvurunuzu şehrinizde bulunan Vakıflar İl Müdürlüğü'ne yapın. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden yapılan muhtaçlık yardımı açıklamasının ardından kimlerin yardımdan faydalanabileceği merak konusu oldu. VGM yardımdan faydalanmak isteyen kişilerin belli şartları taşımasını bekliyor. İhtiyaç sahibi ailelere, yetimlere ve %40'ın üzerinde engele sahip olan vatandaşlara yapılacak aylık 1037,96 lira tutarındaki yardım için gerekli şartlar ise merak edildi. Vakıflar Genel Müdürlüğü muhtaçlık yardımına başvurmak isteyen kişilerin ilk olarak sosyal güvencelerinin bulunmaması gerekiyor.
Herhangi bir sosyal güvenlik kurumuna bağlı olan kişiler başvuru yapamıyor. Sosyal güvencenin yanı sıra söz konusu muhtaç kişilerin düzenli bir gelir ya da aylığının bulunmaması gerekiyor. Bununla beraber mahkeme kararı ya da kanunla bakım altına alınan kişiler de muhtaçlık yardımı için başvuruda bulunamıyor. Herhangi bir gayrimenkule sahip olan ve bu gayrimenkullerden gelir elde eden kişiler de muhtaç aylığı alamıyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından koyulan bu şartlar yardımın gerçekten muhtaç olan kişilere verilmesine yönelik. Kuru gıda yardım paketlerinin içinde neler var? Kuru gıda yardım paketi 15 kalem gıda ürününden oluşmaktadır. 3 adet kuru gıda koli tipi bulunmaktadır. A tipi, 14 kilogram, 1 ila 2 kişilik aileler. B tipi, 21,5 kilogram, 3 ila 4 kişilik aileler. Kuru gıda yardımından yararlananların ölümü, muhtaçlığının ortadan kalkması veya bakım altına alınması, bilgi verilmeksizin 3 defa paketin teslim alınmaması halinde hizmete son verilir. Aşağıda açıklama kısmında belirttiğim site linki üzerinden en alt kısmına gelerek başvuru formu indirebilirsiniz. Haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.